Kolmini pek kent çamem asırım çamem asırım dağ sırtı dengeki arpeket dingik bölündü bu du Dengek belin bu Dugu heval Dugu heval Hava Xamlen zozanan Tülver kevyani Ferman dare kari Tülver çemani Khamlin zozanan kazanan Dülber Kevyani Ferman Dare Hekari Dülber Çemani Vare Zozan Vare Tebu Vare Tebu Vare Tebu Dengek Bülündü Bu Dugu de Heval Dengek Dugu hevol, dugu hevol Dengik bilin bu. Dugu hevol, dugu hevol, dugu hevol Gül ve bun belil roji Bun şervanin tem Ketin serre bun serdar ente Gül ve bun belil roje bun şervan ente bun nevin darete Fereşin ne bir bu hemlate bu hemlate bu hemlate dengek bölündü bu dugu heval dugu heval dugu heval dengek bu dugu heval evruşat dugu heval